Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Dünya Son 570'te beraber cezalı kutu açılımı yapıyoruz. Ceza ver diyor. Arkadaşlar, ne cezası verelim? Bir düşünelim. Ben de mega kutu falan açacağım 7 tane. Düşünüyorum da. En yüksek karakterin ile tek hesaplaşmada sonuncu ol yazacağım. En yüksek kupalı. Hadi bakalım. Tek hesaplaşmada. Arkadaşlar, Ozi Alt Pro 1 yeni hesabı arkadaşlar. 10.
Somebody order a knuckle sandwich?
Gönderdim mi? Yok, gönderememişim. Arkadaşlar, bu arada Oğuzhan'ın yeni kanalı, yani Oyun Dünya Son 570'in Ozi Alt Pro 1. Ona abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın. O da benim çok sevdiğim bir YouTuber'lardan. Abonesi pek olmasa da yine de seviyorum. O benim kuzenim arkadaşlar. Aklımdan o <laughs> geçiyordu yazmış. Arkadaşlar, biz de 7 mega kutu açalım. Eğer gelmezse zaten ceza yaparız. Evet arkadaşlar, ben de 7 mega kutu açayım. Evet, bastık. Hadi bakalım. 7 yazdı ilkinden. 3'te söndü. Bastım. Yıldız çeli geldi. Tabi sahte. Sahte yıldız çeli arkadaşlar. Ha, davet attı, gelsin. Açtım Mega'yı, 4 yazdı. Arkadaşlar, şimdi ben diğer Mega'yı da açıyorum. Bundan da 4 yazdı. Bir de yandı. Ne çıkıyor? Bu ne? Beyaz Crow kostüm. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi 3'te söndü yine. 7 geldi. Bastım. Bu ne? Bunun gerçeği bende var zaten ya. İkincide de yandı. Yine bir kostüm. Yine bir kostüm be. Arkadaşlar güzel ya. 6'dan yazdı. 3'te yandı. 2'de de yanıyor. Bu kostüm geldi. Devam. Ya bu kostüm bende gerçeği var ki. Buna da devam diyorum. Arkadaşlar bir daha bastım. 3 yazdı. Bir şey de gelmedi. Heh. 9. oldum, bir şey olur mu diyor. Kaldı. 6 ceza. Mücevherli ender kostüm. Arkadaşlar mücevherli ender kostüm al yazıyorum. Veya süper ender. Ender kostüm al. Mostüm al yazmış. Ne yazacak? Arkadaşlar ne yazacak? O da şu an videoda. Ah be. Bana da ceza. Bana da 3 cezaydı sanırım. Bana da mücevher ile altın ve elmas bir yıldır biriktiriyorum yazıyor. <laughs> Ne yapayım yazacağım. Bana 3 ceza ver yazacağım. Hadi. Cezayı sen seç yazacağım. Hadi bakalım ona seçtiriyor. Arkadaşlar biraz fena oluyor. Bana 3 tane ceza var yazacağım.
Bana 3 tane ceza ver. Tamam yazacağım. Bana 3 tane ceza ver yazma arkadaşlar. Ne verirse. Hadi. Arkadaşlar bu beni yakacak gibime geliyor ama sizin için yapıyorum. Yoksa ben niye elmas falan harcayayım? Arkadaşlar oturuyorum o da. Aa, korktum biraz ya. O kadar ben de biriktirmeye çalışıyordum elmaslarımı. Aa, sen beni yakacaksın gibi geliyor ama. Ha, birinci yol. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hangi mod yazacağım? Hangi mod derse yapacağım. Benim en yüksek karakterim Frank. Hadi hadi hadi. Tek hesaplaşma yazdı. Arkadaşlar tek hesaplaşmada şimdi birinci olmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Oyun Dünyası 1570 bana yüksek cezalar vermedi. Yani yeni kanalı Ozi Pro 1. Ona da abone olun arkadaşlar. Ya ben bunda birinci olamam ki ya. Beni izliyor şu an. Bak ben çalıda pusacağım. Ama yük de toplamam lazım. Oh. Kediyi kaçırdım yani gitti. Arkadaşlar değişik gidiyor, bir durdur. Arkadaşlar tekrar geldim de 2 dakika işim çıktı benim. 6 kişi kaldı zaten şu an. Aa, Feng var. İnternetim kasıyor olsam buradan beni duyuyorsan var ya. Benim için o kadar zor bir görev verdin ki. Oğuzhan beni yaktı şu an ya. Bak orada kedi var, görüyor musunuz? Aa Oğuzhan. Ben sana keşke bana mücevherle falan ender kostüm oldursaydın, o daha iyi olurdu. Siz çatışın ya. İkincilik sayılırsa yine iyi. Sakın bana vurmasın şu Byron yanlışlıkla. O 3 kişi kaldı. Tamam. Sen gel bakayım şuraya. Lan ölsene gayde. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci oldum ya. Ah ah.
İkinci oldum. Olur mu yazacağım? Olur mu yazayım direkt. Star hediyesini açacağız arkadaşlar birazdan. Olur mu? İkinci oldum yazacağım. Oo. Tamam, ben şimdi star hediyesi açacağım. Arkadaşlar yazdım. Ve şimdi de star hediyesini açıyoruz. Gerçekten güzel bir şey. Benim için güzel bir an arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. 42 tane de star hediyesi. Hadi. Hadi hadi yüklen yüklen yüklensene. Heh. Ender. Bundan bir şey yok ki bunlardan. Hayır, destansı geldi. Gizemli efsanevi gelecek mi ki? Arkadaşlar o önemli. Evet, açıyoruz. Ender, Süper Ender falan işte arkadaşlar. Onlardan bir şey gelmiyor. Gizemli 500 kredi. Süpersin be. Süpersin be. Gizemli ve efsanevi seviyorum. Kit açmama çok güzel yardımcı oluyor. Sende 1000 kredi var. Doug! Arkadaşlar Doug geldi. Arkadaşlar! Doug, Doug, Doug! Efsanevi star hediyesinden Doug geldi. Gizemli savaşçı. Ne yapıyorsun be abi? Ne yapıyorsun be? Doug geldi. Çok istediğim bir karakterdi bu arkadaşlar. Hemen açıp bitirmek istiyorum şu an. Ana ne oldu? 200 kredi mi? Ne olduysa Doug'un kostümü geldi. Arkadaşlar coştuk coştuk. Oh, coştuk biz, coştuk. Gizemli. Bu ne? Angelo'nun kostümü. Bunun da işte güzeldir bu da. Arkadaşlar süperiz süperiz. Süper Ender. Ender. Bir şey gelmiyor dedim. Coştuk coştuk. Ender. Ender. Evet. Bir daha bir şey gelmiyor diyelim. Belki güzel atar. Bir şey gelmiyor be. Bir şey gelmiyor be. Yok.
Oh. Ama ne oldu be? Sanırım bitti. Evet arkadaşlar, yüklenmesini bekliyoruz. Bitmiş olması lazım. Oh. Doug çıktı. Arkadaşlar göstereceğim. Ben çıkıyorum yazdı. Bak yazacağım. Of be. İstediğim karakterlerden. Çok güzel oldu bu. Doug çıkarttım yazacağım. Arkadaşlar süperiz be. Arkadaşlar biz süperiz, süper. Böyle bir şey olacağını asla beklemiyordum. Arkadaşlar ilk dakika durdur. Arkadaşlar geldim, parmağımı kanattım da bir şey olmaz ya. Biraz acıyor ama neyse bir şey olmaz. Hemen bir tek hesaplaşmada Doug'umuzu denemek istiyorum. Azıcık da kanıyor ama işte ya bir şey olmaz. Sağlık olsun diye ne diyor. Neyse o parmağımda artık oynamaya çalışacağım bir şekilde. Gerçekten çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi bu. Oh be. Bu karakteri de çıkartacakmışım. Spreyi de var. Evet. Hoppa. Bunu çok seviyorum ya. Hep istediğim bir karakterdi arkadaşlar. Kite'de yaklaştık yani, 200 kredi geldi, 500 kredi geldi. Bak süper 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 oldu benim için. Gel buraya. Miko. Miko sen nereye kaçıyorsun? Nereye nereye nereye? Nita. Nita ya kaçma ya. Kaçma kaçma. Arkadaşlar Nita'yı da aldık. Bakın şimdi ben o Pem'e gıcıklık yapacağım. Vur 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 vur. Vur vur. Vursana.
Aa, bastım. Yani neyse, böyle olmuyor bu ya. Aman boş ver. Arkadaşlar, süper bir karakter ya. Benim bunun seviyesini yükseltmem lazım. Ah, burada. Yükselt. Yükselt. O 5000 tane altınımız olmuş. Hemen bir hiper charge da açalım arkadaşlar. Süper bir video. Ve artık açmıyorum ya. Doug'u 9 seviye açtık. Yapamıyorum. Doug 9 seviye. Şimdi hangi aksesuarlar daha iyi olur ki işte bilmiyorum. Neyse ya. Aksesuar. Arkadaşlar, hangisi olur? Sonraki saldırı sonunda yalnızca dostları iyileştiriyor. İki kat etkili olur. Bunu al. Aldım. Eşya kalkanı al. Arkadaşlar, kalkan en iyisi benim için. Yıldız gücünü de alamıyoruz. Süperiz arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Çok güzel bir video yaptık. Dükkanda hala bir şeyler mi var ya? Bir bakalım da <laughs> alacağımız bir şey varsa. Güzel bir teklif böyle. Bak şu teklif güzel olurdu. Ve şu Otis karakterini de alsaydık, 169 elmasım olsaydı. Şu Kraken Surge de güzel olur. Benim aklımda çok güzel bir şey var mesela. Ama bir dakika bekleyin be. 5 kredimizi de alalım. Arkadaşlar, aldık. Ha, başka bir şey yok. Şimdi ben bunu alıyorum, tamam mı? Sizin için alıyorum. Ve ben bir kostüm alıyorum. Destansı bir kostüm. Arkadaşlar, istediğiniz bir kostüm varsa olabilir. Ama ben tabii ki de şu an olmayacak. Acaba bu olur mu be? Bunun şeyi var mı ki? Yok ya. Of arkadaşlar, of ya. Neyse, çok güzel kostümler var destansı olarak. Arkadaşlar destansıya girelim. Baksana mesela bu atıyorum. Amber de la Vega.
Balkabağı Frank. Ama istemiyorum. Ne olabilir? Arkadaşlar bak bu olabilir. Düşünüyorum da. Bence o ya. Bu ekrandaki arkadaşlar. Serseri Mortis de güzel aslında. Yok o. Yetsem. Bakın bu kostüm de güzel. Tekrar bir bakalım da. Şöyle. Bu da güzel. Bu da çok güzelmiş ama olmuyor. Bro. Oo bakın. Bu da çok güzel. Olabilir belki. Arkadaşlar bence Frank'in o kostümü ya en güzeli gibi duruyor benim için. Hemen onu da alıyoruz. Nerede ki? Arkadaşlar geçti mi ki? Göremiyorum. Frank'in o kostümünü. Evet, neredesin Frank? Ha burada. Bak bu kostüm de güzel. Arkadaşlar alıyorum hemen. 5000 mücevheri bastım, aldım. Arkadaşlar Doug da çıkardık. Gizemli karakter çok güzel oldu. Arkadaşlar.
لا، مش.
Arkadaşlar öyleydi. Ondan sonra da bu videoyu burada bitirelim Frank'in kostümüyle beraber. Bir dakika bekleyin. Şu an çıkıyorum. Basıyorum ama olmuyor. Ah, olmuyor ki, basıyorum. Ha. Arkadaşlar Frank'e doğru kostümü seçelim. Ha. Ya bu niye açık ya, böyle gözüküyor. Ha. Frank en yüksek kupalı karakteri. Hayalet Şövalye Frank. Bakın ben bunu kullanıyordum ama artık bu. Çok güzel. Arkadaşlar videonun da burada sonuna gelelim ve görüşürüz diyorum. Kapatamadım.